Tarihi eski devirlere kadar iniyor, prehistorik dönemlere kadar. Tabii kentin kuruluşuyla ilgili kesin bilgiler elimizde yok. Fakat e, buranın e, doğal bir kaya alanı olması sebebiyle prehistorik dönemlerden beri yerleşime tabi olduğunu biliyoruz. Zaten kentin adı Taba, kaya demek ya da kralın mahiyetindeki kişiler manasına geliyor. Kentle ilgili ilk yazılı kaynaklarımız ise Roma dönemine ait, milattan önce yüz seksen yılına ait. Roma döneminde ayrıca sikkeler de mevcut. Kentin adını taşıyan anı sikkeleri de mevcut. Sonrasında Bizans döneminde piskoposluk merkezi oluyor kent ve on ikinci yüzyıldan itibaren de aşamalı olarak Türk hakimiyetine giriyor. on ikinci yüzyılda Selçuklu komutanlarından Mirza Bey döneminde Selçuklu kenti haline geliyor ve sonrasında Köse Dağı Savaşı'nın ardından da Menteşe Beyliği'nin egemenliğine geçiyor. İkinci Murat devrinde de Osmanlı kenti oluyor kale. Ee, bin dokuz yüz ellili yıllara kadar burada yerleşim söz konusu. Sonrasında heyelan sebebiyle ileride gördüğümüz bugünkü ilçe merkezine taşınıyor. Tabii giderken insanlar buradaki evlerini de beraberinde götürmüşler hazır malzeme olarak. Ee, biz de kentte bir dolaşıp şu arkada gördüğünüz sütun ve sütun başlıklarını buraya taşıdık. Hani devşirme olarak götürdüklerini. Ee, şimdilik böyle bir sütunlara bakalım, sonra devam edelim isterseniz bu tarafa doğru kent gezimize. Tabii ama hani bahçelerinde bulduklarımız bunlar. Hani yeri burasıdır diyerek buraya taşıdık biz bunları tutanak karşılığında.
Bir şey olmaz ki. Zarar vermez.
Karşınızdayız. Ben Deniz Pınar.
Ben de aradım da oradan tespit ettim.
Alın. dokuz lira hesabım var. Anladın mı? yirmi dört lira para verdim. Bak ben yanlış telaffuz ettim onu.
Olur, olur. Akşam yarın, yarın şey yaparım. Evet, yani. Tamam, tamam.
Oraya bir geldim. Şimdi İbrahim amca, ben otuz dört lira verdim arabaya. Hem otuz altı verdim hem de
Pazaryeri Cami, bir diğer ismi de Çarşı Cami. İlk inşa tarihiyle ilgili herhangi bir bilgiye sahip değiliz. Ama plan özelliklerine ya da malzemeye baktığımız zaman tipik on sekizinci yüzyıl camisidir. Ee, caminin minaresinin hemen e, şu cepheye geçtiğimizde daha net gösteririm, bir kitabesi var. Kitabe bir onarım kitabesi. Ee, üzerinde de Feyzullah adlı bir e, ustanın ismi geçiyor.
Ee, cami, az önce Meryem Hoca kenti anlatırken işte bin dokuz yüz ellili yıllarda heyelan sebebiyle gittiklerinden bahsetmişti. İşte evin temellerini de alıp e, günümüzdeki Kale ilçesine e, döndüklerinden bahsetmişti. E, giderken bu caminin duvarlarından da e, malzemeleri alıp aşağıda günümüzdeki camilerde ya da ev temellerinde kullanmışlar. E, iki bin kaç yıllarda onarımı olmuştu Meryem Hocam? iki bin yedi yılında bir onarımı gerçekleşti caminin.
Çözüm bulmuşlar. Kentte sarnıçlar mevcut. Ee, arkamda gördüğünüz sarnıç da e, gene iki sahıllı bir sarnıcımız ve su toplamak için kullanılmış döneminde. Tabii şu an için e, kapalı ama bizim bir projemiz var. Burası e, o tamamlandıktan sonra sergi salonu şeklinde gezilebilecek hale gelecek. Şu an göremiyoruz maalesef sarnıcı.
Bu çok çok daha
Evet, ben tarihçesinden bahsedeyim, sonra içeriye geçelim.
Ne olmuş? Ya da o kardeşlerinden mi?
Şuradan Roma Hamamı'na uğrayacağız. Daha sonra da bitireceğiz.
Bir şey
Şu an Cevherpaşa Camii'ndeyiz. Ee, caminin ilk inşa tarihiyle ilgili herhangi bir bilgiye sahip değiliz. Ama Cevherpaşa'nın kim olduğunu araştırdığımızda Menteşeoğulları Beyliği sülalesinde yaşamış bir kişi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla onun da e, bu e, durumu göz önüne alarak caminin tarihini on beşinci yüzyıla kadar indirgeyebiliyoruz. E, caminin hemen günlük kapısının üzerinde bir onarım kitabesi var.
Hocam, e, mezarlık burası.
Evet, hazire
Evet, lütfen.
Bir zahmet. Heh.
girmezseniz.
Evet.
Şey, çerçevenin
Bir, bir
Hemen üzerinde Hicri bin iki yüz otuz beş tarihi yer alıyor. Bu da bin sekiz yüzlü yıllara tekabül eder bir onarım kitabesidir. E, iki bin yedi yılında da tekrardan bir onarım geçiriyor. Günümüzdeki haliyle, e, kalıyor. E, hemen kuzeyde bir Osmanlı hamamı var. Osmanlı hamamı yine Cevherpaşa Camii tarafından yaptırılıyor. Cevherpaşa Hamamı olarak, e, adlandırılıyor. E, hamam, e, buraya vakıf olarak yapılıyor. Yani oradan elde edilen gelirler camide kullanılıyor. Bir de caminin kuzeyinde hazireye yer veriliyor. Hazireye de öyle herkesi gömmezler. Bu camide görev, e, yapmış kişiler genellikle hazirede yer alır. Sadece bu alan değil, aynı zamanda, e, şu, e, doğu cephede, e, hazire alan olarak kullanılmış. Şimdi, e, güney kapısında bir perde motifini görüyorsunuz. Perde motifi, e, bu dünyadaki işleri artık kapının arkasında bırakıp uhrevi ortama yönelimi anlatır. İkonografik olarak, olarak böyle bir anlamı vardı. Dilerseniz içeride devam edelim.
Arkadaşlar yukarıdan çekebilirsiniz.
Tabii, e, camide, e, bu tarz yazılara yer verirken öyle her ayete yer verilmez. Dini, işte ibadeti temsil eden ayetler genelde karşımıza çıkıyor. Buradaki madalyonda, e, İhlas Suresine yer veriliyor. Hemen güney cepheye geçelim. Burada da Müsenna yazı var. Müsenna yazı demek, bunu ortadan ikiye bölüp katlayın, birbirinin aynısıdır. Aynalı, simetrik olarak şöyle bir çizgi çekin. Bunu buraya aynalayın, birbirinin aynısıdır. Mihraba gelecek olursak, mihrapta dışarıda da bahsetmiştim, bir perde motifinden bahsettim. Perde ve kandil motifi Ege bölgesinde karşımıza çıkan bir süsleme unsuru. Şu şekilde bir perde motifi, ortadan sarkan bir kandil motifi. Yine aynı şekilde dünyevi işleri dışarıda bırakıp uhrevi ortama yönelimi anlatır. Ee, ortadan sarkan kandil motifi de Nur suresinin otuz beşinci ayetine bir atıftır. Allah'ın nuru, ışığı anlamına gelir. Bu tarafta yeşil madalyonda, e, Yunus suresinden bir ayete yer verilmiştir. Bu tarafta da, e, yine az önce söylediğim simetrik aynalı dediğimiz, bunu ortadan ikiye böldüğümüzde birbirinin aynısı Fetih suresinin ilk ayeti yer alır burada da. Bu şekilde size iyi gezmeler diliyorum. Teşekkür ederiz.
Sonradan yapılma mı bu?
Evet.
Çünkü geçmişte var mıydı, ben merak ediyorum.
Sonra
Sonradan bizde adet haline gelmiş bir şey mi diye yani.
İlk zamanlarda minber vardı Meryem Hoca. Dışarıya mı çıktı Meryem Hoca? Şey, e, minberler sonra da ilave edilebiliyor. Mescitlerde mesela minber yoktur. Camilerde olur. Çünkü orada hani cuma namazları, bayram namazları mescitte kılınmaz.
Ne kadar geriye, tarih olarak ne kadar geriye?
Camiye müsaadenizle sorayım.
Meryem Hocam.
Sonra bakan bir öğrenme. Dikkatli olun. Şimdi bir Roma hamamına gideceğiz.
Ayrılmadan hep beraber bir fotoğraf alabilir miyiz buradan? Bir zahmet.
İki dakika daha bekleyin. Biz iki bin on dört yılında ilk e, kazıya başladığımızda burası tabii kapalıydı ve e, şu seviyeye kadar da toprak doluydu. İlk olarak hani Roma hamamı olarak adlandırılan mekan falan diyorduk ama emin değildik. Sonrasında iki bin on yedi yılında bir sondaj gerçekleştirdik bu arkada gördüğünüz alanda. iki metre kadar inildikten sonra hamamın hipokaust yani ısıtma sistemine ulaşıldı. Ve artık buranın bir Roma hamamı olduğu netleşti. E, zaten inşasında da doğal kayadan faydalanılmış görüyorsunuz. Hani e, kayaya oyularak yapılmış. E, arkadaki deliklerde muhtemelen plakalar vardı. Kaplıydı burası. Böyle kaya değildi döneminde. Ama tabii sonrasında e, burası küçük bir mahalle olarak kullanılmış ve görüyorsunuz ev temelleri oralar ve hemen orada da görüyorsunuz arkada. Burası bir küçük bir mahalle imiş daha sonrasında. Bu şekilde gezebiliriz isterseniz, fotoğraf çekilmek isterseniz.
Kapıya da burada ciddi olarak beklen
Emin olduk yani kazı diye.
Alanı falan bunlar.
Alanı onlar güvenmiyorlar. Ev yapamayacaklar. Çünkü
Hem
insanlar gelişmeye başladılar.
Kale altmıştan önce buradaydı. Kalenin yerini taşıdılar. Ben taşındığı yılları duyuyorum. Kaleyi taşıyorlarmış diye duyuyorum. Bizim çocukluğumuzda, altmışlı yıllarda. Ben elli ikiliyim. Yani bir on.
sekiz on yaşlarında böyle on on beş yaşında giderken kaleyi taşıyorlarmış diye duyuyordum. Bizim çocukluğumuzda buraya kale denmezdi. Kale tavası denirdi.
Kale değil, kale de var.
Tamam, kale tavası denir.
Bizim dünürler var burası.
Ben burada dinlen
Abi burada mecbur yapacak bir şey yok. Nasıl taşıyacağız?
Buraya alabalık, buraya doğa.